Arkadaşlar. Ee, ne oynuyorum? İşte bir YouTuber olma oyunu. Bu e, oyun içinde YouTube içinde YouTube oyunu. Böyle bir oyundur. Sakın yani ne oluyor lan? Buna şey alıyor. Yani bu yapıp geliyor. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Kardeşimin videosunda e, bir sorun çıkmıştı. Onu yaptık işte. E, şimdi ben kardeşimi almaya gidiyorum. E, nerede olduğunu söyle. Hadi.
Ben doğru sanıyorum.
Tamam. Doğru. Geldim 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 geldim. Ne yapıyorsun? Neredesin? Aha geldim. Oo nasılsın? Ben şuradan bir şey açacağım. Şunu açacağım. Açabiliyor muyum lan? Ya açamıyorum. Oo, bunu açamıyorum ki.
Aa, ne geliyor? Oo, koş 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 koş.
Dur bakayım.
YouTube şeyi. Arkadaşlar.
Ya benim evet e,
Arkadaşlar ben kanalıma gidiyorum. Ben de hangi video attım bakacağım.
e, Hüseyin'de kanalı vardı. Ben de bir tane video çekmem lazım. Ya gerçek hayatta istediğim şey olmuyor.
Arkadaşlar.
Bu oyunda oluyor. Gerçek hayatta istediğim şey olmuyor. Bu oyunda da olsun bazen.
Evet.
Hadi yapacağım.
Ne yaptım? Ya ben de sıkıntı. Bu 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 bu.
Ben de yüzüme abone olmak isterim. Gerçek hayat.
Arkadaşlar like atan abone beraber gelelim.
He bir de e, benimle beraber gelmek isteyen varsa benim adım Aho yirmi bir yirmi bir üç üç. Evet.
Uç.
<laughs> Ya arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Beraber gelebiliriz yani.
Evet.
Bazıları Free Fire istiyordu. Yani bir tane kişi Free Fire istiyor. Ben de ona kabul ederim yani. Belki onların videosunu da çekerim, bilmiyorum.
İnşallah.
Yani çekeceğim. Minecraft'ta çekerim. Sonra yeni kanallar da açarım belki, bilmiyorum.
Ben şey kanalı Free
F C Mobile o da olur.
Free aç.
He, bir şeyler yapacağım sizin için ya. Bir de e, yirmi bin abonede yani yüzümü göstereceğim.
Evet arkadaş.
otuz yüzümü göstereceğim.
Belki on bin abone.
E, yani de yirmi bir abonede e, facecam gelecek. Bir tane facecam video gelecek. Aa patladı videomuz. Keşke gerçek hayatta da patlasa. Aga.
Hakikaten be. Arkadaşlar bu videoyu ben şeye de yollayacağım. Yani
Oo artık yeni cihazı alabiliyor muyum?
Arkadaşlar en çok like atan ona beş milyon olur.
Bir de e, like atanlara da abone olurum. Yani kanala, bizim kanalımıza abone olanlara abone olacağım.
Ben
Yani bilmiyorum.
Aynen.
Ee, şunu almam lazım acil.
Arkadaşlar
Dur lan, ben niye alabiliyorum şu an?
arkadaşlar sabah ben yok.
Nasıl abi?
Ben
Sen benim
Ya ben bugün bugün etrafımda oynuyorum diye.
aramızda P U B G oynayan var mı? Belki onun kanalını çekebilirim. Çünkü abone yapacağım ki her şey yapabilirim. Ee, short video kanalı isterseniz, yani belki daha iyi videolar isterseniz onları da çekebilirim. Minecraft videosu falan ne istediğinizi yapacağım. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın, ne yapacağım yemin
Abimin yoruma yazın. Bana da bir tane yorum yazanı. Ben de videolar çekeceğim. Güzel video çekeceğim. Ee ben ne alayım ya?
Ne oluyor? Bende ne şey olmuş?
Oğlum bunların hepsini almışım işte.
Kardeşim ne olmuş?
Bakayım.
Aa! Ya bunu yapmak istesenize.
Ne
Ben gidiyorum. Neyse eve gideyim.
İki
Dolarlarım var artık benim. Dolarımı şuraya koyayım ya. Şöyle. He, zenginim ya ben. Şimdi
eve döneceğim. Çok hoşamıyorum ha. Baksana ya. Aa, arkadaşlar abim
oyuna güncellenmiş mi? Ne olmuş?
arkadaşlar Brawl Stars videosunda yazan abi. Değil mi?
Yani Brawl Stars istiyorsanız yani kanala yazabilirsiniz. Abone şey yorumlara yazabilirsiniz yani Brawl Stars için.
Bir anda Brawl Stars şarkısı. Bir an bir anda Brawl Stars şarkısı Brawl Stars. Arkadaşlar benim o yirmi
Bunun Brawl Stars'ta karakteri vardı ya. Ben şimdi.
Başladık.
Bekle, ben de hoverboard alacağım. Bekleyin siz. En iyi hoverboard benim olacak. Aa.
Alamazsın. Alamaz.
Hücum.
Lan oğlum alamaz.
Hücum. Aa!
<laughs> Alamazsın.
Ya ben mal mıyım ya?
Alamaz.
Hücum.
Alamaz.
Nasıl ya?
<laughs> Lan şimdi alamaz.
Ya az kalmış ama. Ya
Ne oldu?
neyse video çek, video video.
Şapış.
Çek kardeşim çek.
Şakranı çek. Ha şuraya
Hadi. Hadi lan. Hadi bitecek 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 bitecek. Aa bitti ya. Futbolda kazandım. Cama bakıyorum, elmaya alıyorum, enerjimi topluyorum.
Hadi bitecek, bitecek, bitecek.
Yemek yiyorum.
Arkadaşlar. Kimse oynayan var mı?
Uyuyorum.
Arkadaşlar gelin buraya oturun ya. Gelin.
Yemek yiyorum.
Olur mu?
Sonra yine yemek yiyorum.
Hep keme ya.
Sonra yine enerji topluyorum. Ee, yes. Oo.
Abi senin evine gel.
Video çekmem lazım benim.
Geliyorum. Lan. Nasıl yedim be? Geliyorum abi.
Biraz sonra bir daha hiç gelemeyeceğim bu eve. Çünkü ben evde istediğim o yüzden. Ha, benimle video çekecek mi?
Hı?
Hadi gel, bekle.
Ayakta mı duracağım?
Evet. Yani biz de o kadar zengin değiliz sen gibi.
Ya koy lan bir tane. Koy.
Ya yok işte ya, sen bir ayakta. Ya
Tamam bir tane sana koy.
koy. Kendi evinde koyman lazım sen. Tamam. Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi hadi.
Yanıma gel. Çekiyorum. üç, iki, bir, poz. Bağırma lan ulan. Niye üzerime çıkıyorsun? Koltuğa oturmak mı istiyorsun?
Evet.
Ben koltuk Miyim?
Evet, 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 evet. Evet, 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 evet.
Gel bir gel. Senin kafanı. Ezdim kafanı. Bitti. Kaçma. Kaçma kaçma. Bir daha gelemezsin buraya. Bir daha gelmen imkansız.
Ne?
Çünkü gelemezsin.
Ha, he.
Evet ki.
Sen kaç kaç oynuyorsun?
Sen kaç oynuyorsun? Of. yüz yirmi.
Ay ben bir şey.
Aa, bu bize katılmışız.
Arkadaşlar bu oyunu bitirmedim. Ay sen. Lan ne diyorsun sen?
Aa, burada ne var?
Arkadaşlar like atın, like atın. Like'ların sayesinde abone olun.
Sizin bildiğiniz başka oyunlar var mı böyle güzel?
Arkadaşlar size yorumlar yazın. Ben buranın
Adı ya kötü bir şey geldi değil mi? Evet. Ne geldi ki? Ya güzel ya. Ben oluyor.
Arkadaşlar arkadaşlar
Bir olacağım. Hadi hadi. Ne? Ne? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi ki oğlum?
oğlum o, ben, o bende yok.
E çünkü sen malsın.
Bak ben burada.
Mal mal.
Ay bunu kaçma.
Tamam kardeşim ya. Hoş.
Arkadaşlar video bittikten sonra ben şey yapayım.
Zaten sen değilsin. Deprem enkaz altında kalanlara yani geçmiş olsun diyelim. Evde benden başka bir şey yok. Niye acaba? Çünkü ben tekim.
Kimse sağ ol. Sessiz olun.
Ben tek olduğum için evde başka biri yok.
Ben hayır. Hayır.
Evde hiç kimse yok. Dumanlarım darmadağın.
Duman. Duman zaten.
Seni görüyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne oldu? Ne oldu lan?
Bir daha buraya gelmiyorum.
Niye? Neyse. Uykumu bozma. Lan ne yapıyorsun? Git ya. Uykumu bozdun. Hadi gel video çekelim.
Evde uykum geliyor.
Ya git ya.
Hadi bak. Hadi.
Git beleşe eşya alır. Yok parasıymış tövbe tövbe.
Ama ben yapamam. Çünkü atacağım.
Ne diyorsun sen parası mı? Ya hayalet yok.
Ah! Bu bu başka ben oldum.
Pardon. Önümden çık. Şey ya. Hadi arkadaşlar. Seni çağırıp gidiyorum. Ben öldüreceğim şeyi.
Hadi yavaş yavaş yavaş. Boş yavaş.
Aa, ben senden hızlı gittim. Ben senden önce girdim ama. Hop ben girdim.
Hayır. Olamaz.
Orada değil mal. Oradaydı.
Hayır, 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 hayır.
Oh. Güzel oldum buraya gelmezse. Mal. Bak. Hayır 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 hayır. Hiçbir şey beceremezsin.
Baba
Yeah. Oo! Evet lan.
Bak ben bunu gibi.
Afiş geldi.
Bak ben bunu gibi.
Hadi
Hatta hadi hatta hadi.
Altınlarım, altınlarım, altınlarım.
Arkadaşlar ben deliyim.
Evet.
He? He? Türkiye'li. Ben Türk.
Video yüklendi, video yüklendi, video yüklendi. Hadi biraz daha video.
Baba. Hadi baba.
Hadi ya, bu patlaması
Ya UFO.
Ya ben biraz uyumak istiyorum ya.
Ya.
Hadi uyu.
Yüz, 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 yüz gelebilir. Yüz gelebilir.
Hadi bakayım. Ya.
Arkadaşlar bakın bakın. Nasıl olur? Bu şey olmadı.
Biraz daha para. Hadi. Bu video viral olacak, patlayacak, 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 patlayacak. Hadi patlayacak, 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 kafamı vuracak. Hadi patlayacak, patlayacak. Patladı.
Neyse patlayacak mı?
Patladı, patladı. Yok, patlamayacak.
Lütfen.
Patladı, patladı.
Neyse hadi.
Oo. Patladı, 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 patladı. on bin abonemiz var. Ee, gerçek yüzü göstermeyeceğim kardeşim. Şimdi yani. Şimdi diyenler yani bu oyunda değil. Gerçek hayat. Hadi hadi. Hadi hadi biraz daha. Hadi hadi hadi. Hadi patlayacak. Bilal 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 Bilal. Bu patlarsa video biter. Hadi.
Patlamaz.
Patlamazsa video bitmez. Devam eder. Hadi. Patlamadı. Hadi. Yo, Skype'da nasıl olmuş bir tane daha. Yeni eve taşındığımızda belki video bitebilir.
Arkadaşlar bir milyon arkadaşlar
Ya zaten on bin abone göstereceğiz. Ne diyorsun sen? Bu viral olacak, patlayacak.
Arkadaşlar gelin benim kanalımda gerçek yüzüm var. Gerçek yüzüm var. Gel kanalımda.
E kendini camdan aşağı atacağım. Yok ya, ölürüm.
Atma.
Ölürüm. Yok, atmayacağım.
Evet.
Hadi ya.
Oğlum hadi ya.
Hadi ya.
Hangi eve taşındı?
Nereye?
Arkadaşlar. Bakın.
Hadi arkadaşlar. Belki bir tane sonraki videoda Brawl Stars çekebilirim. Ama ya, diğer evde çekmeyi seçtim. Video, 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 video. Ne olmuş ya buraya? Allah Allah. Buraya yeni bir şeyler gelmiş ya. Ne oldu? Burada bir şey yok. Bakayım. Allah Allah Allah, şey yok. Hmm. Hadi ya hadi. Biraz yeni evi tasarlamadım. Lok lok lok. Bismillahirrahmanirrahim. Lok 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 lok. Uyudu. Hmm. Lan ben Nasrettin Hoca mıyım lan? Herhalde öyle. Çekmeye devam. Hadi hadi. Hızlan hızlan. Keşke gerçek hayatta da böyle olsaydı. Neyse olsun. Patlayacak, patlayacak, patlayacağım, patlayacak, patlayacağım, patlayacağım, patlayacak, patlayacak, patlayacağım, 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 patlayacağım. Oo, patladı, patladı, yu yu. Patlayacağım. Patlar. Futbol patlayacak mı? Yes. Artık bu binaya pü devam. Yuhu, Yeni ev. Hoş geldin. Ben yeni ev almak istiyorum. Tabii tabii. Böyle yapınca böyle böyle böyle. Şöyle böyle yeni ev almak istiyorum. Yeni ev. Evet. Evet. Yeni ev. Evet. Evet. Yeni ev. E bu kötü yok. Abartın yani. Ee, ne alacağım ben şimdi? Bunu alacağım hadi. Hı. Tamam. Tamam. E, tamam. Yes! Yeni evimde bir gün. Ve yeni evim. Yeni evimde videonun sonuna geldik. Bay bay. Elveda.
Arkadaşlar dur ama dur ama.
Elveda. Bay bay. Dur. Düt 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 düt. Bay bay.
Şimdi ben çekeceğim.
Bay bay. Görüşürüz. Cerenimo.